Herkese merhaba. Şehrin sokaklarında, gözlerden uzak, belki de hemen yanı başınızda yürütülen gizli bir operasyon var. Ama bu operasyonun ajanları da, hedefleri de bildiklerinizden çok farklı. Hadi bu gizemli görevin ne olduğunu birlikte çözelim.
Evet, doğru duydunuz. Gizli Beslenme Harekâtı. İsmi kulağa bir casus filmi gibi gelse de bu görevin merkezinde ne devlet sırları var ne de başka bir şey. Amaç çok daha temel ve hayati.
Görevin kendisi aslında çok basit ama bir o kadar da kritik. Şehirdeki aç dostlarımızı doyurmak. Ancak bu masum görünen eylem artık hiç de o kadar kolay değil. Hadi operasyon ekibimizle bir tanışalım. Birinci karakterimiz gözcü. Etrafı kolaçan ediyor, bir tehlike var mı diye bakıyor. İkinci karakterimiz dağıtıcı. O da en kritik malzemeleri, yani mamayı ve suyu ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyor. Ve görevin durumu tek kelimeyle kritik. Peki neden kritik? İşte tam da bu yüzden. Çünkü karşılarına dev bir engel çıkıyor. Yepyeni bir kural. Bu iyilik hareketini bir anda yasak ilan ediyor ve resmen oyunun tüm kurallarını baştan yazıyor. Peki bu yasağa ne ad veriyorlar biliyor musunuz? Kontrolsüz besleme. Yani diyorlar ki belirlenmiş alanlar dışında bizim koyduğumuz kuralları olmadan sokak hayvanlarını besleyemezsiniz. Aslında bu tanım binlerce insanın her gün sırf içinden geldiği için yaptığı bir şeyi hedef alıyor.
İyi de bu yasak pratikte ne anlama geliyor? Yani hem o canlar için hem de onlara yardım etmeye çalışan insanlar için sonuçları ne olacak?
İşte bizim ajanlarımız için anlamı tam olarak şu. O basit, içten gelen iyilik eylemi artık riskli, gizli saklı yapılması gereken bir operasyona dönüşüyor. Eskiden sevgiyle herkesin gözü önünde yaptıkları bir şey için şimdi gölgelerde saklanmak zorundalar. Şimdi bütün bu yasakları falan konuşurken bir saniye durup en temel soruyu sormamız gerekiyor bence. Bu hayvanlar en başında neden şehirlerdeler ki? İşte bu sorunun cevabı, inanın bana, resmin tamamını değiştiriyor. Cevap aslında o kadar basit ve bir o kadar da acı. Bakın, bir zamanlar onların evi olan o yemyeşil ormanlar, tarlalar, doğal alanlar. Şimdi nerede? Yerlerinde bizim binalarımız var, plazalarımız, otoparklarımız, alışveriş merkezlerimiz var. Kısacası biz kendi beton şehirlerimizi doğrudan onların evlerinin üzerine inşa ettik. Ve bu dönüşüm hiç durmadan devam ediyor. Doğal yaşam alanları gözümüzün önünde eriyip giderken yerlerine sürekli yeni binalar, devasa otoparklar ve AVM'ler yapılıyor. Geriye kalan o küçücük yeşil alanlar mı? Onlar da ne yazık ki çoğu zaman insan eliyle çıkan yangınlarda küle dönüyor. İşte bu yüzden asıl meseleyi doğru anlamak zorundayız. Onlar birer istilacı değil. Onlar bizim inşa ettiğimiz bir dünyadan kaçıp gelen mülteciler. Şehirlere sığınmalarının tek bir sebebi var, gidecek başka hiçbir yerleri kalmadı.
Şimdi gelin bu görevin duygusal merkezine, tam kalbine inelim. Çünkü o bir kap mama aslında sadece mama değil. O bir kap sevgi demek.
Madem tüm bunları biliyoruz, o zaman şu soruyu kendimize dürüstçe tekrar sormamız gerekmez mi? Onları beslemek mi asıl sorun, yoksa bu bizim yarattığımız bir soruna karşı verdiğimiz en doğal, en insani tepki mi?
Belki de cevap en temel içgüdülerimizde, ta en başından beri bildiğimiz bir şeyde saklıdır. Paylaşmak bizim doğamızda var. Yani belki de bu eylem yasaklanacak bir suç değil, tam tersine bizi insan yapan o en temel değerlerin en saf hali. Peki, tamam da çözüm ne? Sadece sorundan bahsetmeyelim, biraz da çözüme odaklanalım. Asıl soru şu, birlikte nasıl yaşayabiliriz?
Çünkü bakın, meselenin özü bir kuralı çiğneyip çiğnememek değil, asla değil. Mesele hepimiz için, yani insanlar ve hayvanlar için ileriye dönük en iyi yolu, en doğru yolu sorgulamak.
Ve bu anlatıyı aklımızda kalması gereken kilit bir soruyla bitirelim. Sadece yasaklamak yerine hep birlikte uyum içinde yaşamanın daha iyi, daha adil bir yolunu bulamaz mıyız?